Selam arkadaşlar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bulduk.
Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Merakla bekliyorum bugün neyle geldiğinizi.
Bugün konumuz aldatılmak. Aldatılmak mı daha kötü yoksa aldatmak mı?
Zor. <chuckles> Zor bir soru. Aslında ilk etapta aldatılmak kötü diyebilirim. Çünkü aldatılan kişi süreç içerisinde problemi daha çok kendiyle ilişkilendirebiliyor ve duygusal bir çatışmanın içine girebiliyor ve bunun acısını da daha yoğun yaşayabiliyor. Ama uzun vadede baktığımızda bu kişi eğer ki bir toparlanma yolunu tercih ettiyse ve ilişkide ne istediğinde kararlıysa ona göre bir yol alıyor. Ama diğer tarafta aldatan kişi belki de o davranışı gerçekleştirirken bunun bu kadar da problem olabileceğini veya ona getireceği olumsuz durumları düşünmediği için veya gözetemediği için o durumu ilk etapta belki biraz daha yumuşak geçirebiliyor. Ama uzun vadede eğer ki ciddi ilişkisindeki partneri kaybetme noktasına gelip bu ilişkiyi kaybedebilecek duruma düştüyse o da aslında aldatılan kadar çok acı çekebiliyor süreç içerisinde.
Peki bir insan neden aldatır?
Neden aldatır? Aslında çok çok sebebi var bunun ya. Yani ilişkisinde kendini yeteri kadar değerli hissedemiyor olabilir, kendini yalnız hissediyor olabilir veya tamamen kişiliğiyle alakalı. Yani bunu bir heyecan, merak olarak adlandırabilir ve bunun için bunu deneyimlemek istiyor olabilir. Dolayısıyla aslında bunu sadece bir sebebe indirgemek biraz yanlış olur. Bunun birçok sebebi var. Tabii ki doğru bir davranış mı? Hayır, kesinlikle doğru bir davranış değil ama mutlaka altında yatan birtakım sebepler var.
Peki fiziksel değil duygusal yakınlıktı diyenler ya da işte duygusal bir yakınlığım yok sadece fiziksel bir süreçti benim için diyenler var. Bu böyle bir grup var. Aldatmak sadece fiziksel olmak zorunda mı?
Hayır. Aldatmayı burada aslında birazcık yumuşatmaya çalışıyor olabilirler, işte pembeleştiriyor olabilirler. O da şundan kaynaklı yani. Ben partnerimi aldattım ama bu sadece fiziksel bir aldatmaydı. Duygusal hiçbir şey yoktu burada. Hayır, böyle bir şey yok. Aldatma aldatmadır. Fiziksel de, duygusal da bizim için aldatma kavramı olumsuz ve istenmeyen bir davranıştır. Partnerinizin zarar göreceği, uzun vadede de aldatan kişinin de belki zarar göreceği olumsuz bir davranış kalıbıdır bizim için.
Peki flörtleşmek aldatmak sayabilir miyiz? Yani sosyal medyada da aynı şekilde, yani sosyal medya storiesine alev atması bir aldatma belirtisi diyebilir miyiz?
Ne amaçla attığı önemli. <chuckles> İlişkisi olan bir partner çevresindeki bir hanımefendinin işte fotoğrafına alev attı veya kalp attı. Bunu ne sıklıkta yapıyor? Yaparkenki düşüncesi ne? Duygusal olarak ne hissediyor? O alevin karşılığında bir iletişim mi başlatmak istiyor? Yoksa gerçekten dostane bir şekilde orada işte gördüğü hanımefendi veya arkadaşını beğendiği için mi yapıyor? Yani sadece bir alev atma, sadece bir emoji göndermeyle de aldattı Sayılmamalı bazı kişiler. Burada sıklık ve süreklilik önemli ve yapan kişinin hangi duygu ve hangi düşüncede bu davranışı gerçekleştirdiği bizim için temel kriterdir.
Peki bunu dışarıda yaptığında, dışarıda bir mekanda oturduğunda, bir kadına baktığında güzele bakmak sevaptır şeklinde mi ilerlemeli ve bunun arkasına mı sığınmalı? Yoksa ben bunu aldatma, beni aldatıyorsun diyebilir miyim buna?
Güzele bakmak değil de güzel bakmak sevap değil mi? Yani güzel bir şekilde bakıyorsa, orada bir art niyeti yoksa bence aldatmak sayılmamalı.
Yani şöyle, insanız, duygularımız var, merak edebiliriz ve bir yerde bir restorandasınız, işte partneriniz karşınızda oturuyor ve yanınızdan güzel bir hanımefendi veya bir erkek geçti. Hani hep erkek üzerinden gidiyoruz ama bir erkek de geçmiş olabilir ve partneriniz orada o geçen kişiye meraklı gözlerle baktı. Bu aldatma diyemeyiz. Yani merak etmiş olabilir, o an rastgele gözünün önünde o kişiye o güzel göründüğü için de bakmış olabilir. Her bakış içerisinde aldatmayı barındırmaz. Ama eğer ki bu davranışımdan dolayı partnerim kendini güvensiz hissediyorsa, bu davranıştan dolayı partnerim sürekli beni takibe aldıysa, sürekli davranışlarımı kontrol etmeye başladıysa burada demek ki bir sıkıntı var, bir tehlike sinyali var. Ben yeterince partnerime bu güven duygusunu verememişim demek ki. Yani karşı taraf oturup bunu düşünmeli. Partnerimi neden bu güvensizliğin içine attım? Benim başka hangi davranışlarım onu bu duyguya itiyor? Veya acaba onun geçmişte yaşadığı travmatik bir ilişkiden dolayı mı sürekli tetiklenme halinde? Bunun çok sebebi var aslında ama sadece bir bakışla biz birini aldatmış sayılmayız. Ama bakışın süresi, sıklığı ve ne anlamda, hangi durumda ortaya çıktığı da önemli kriterler arasında.
Peki ben ayrı bir soru sormak istiyorum. Telefonunu ters çeviren herkes şüpheli mi? Yani telefonu ters çeviriyorsa bir şey gizlemek istiyordur düşüncesindeyim ben.
Peki sence bu bir aldatma davranışı mıdır?
Ya bence net bir aldatma davranışı diyemesem de bir şeyler gizlediğinin açık bir ihtarıdır yani. Bir şey gizliyor ki telefonunu kapatıyor.
Öyle düşünüyorsun. Ben şöyle düşünüyorum. Telefonun ekranını evet bazen birçok insan bir görüşme sırasında iletişim kurduğu biriyle çevirebilir. Bu da o an o konuşmaya, o görüşmeye odaklanmak istemesiyle alakalı olabilir. Yani ben şu anda sana kulak veriyorum, şu an seninle önemli bir konu konuşuyorum ve bu konuyu konuşurken de beni birilerinin telefonla veya herhangi bir mesajla rahatsız etmesini istemiyorum. Telefonumu o yüzden kısıyorum veya ekranını ters çeviriyorum ki dikkatim dağılmasın diye. Ama bu davranış her gün, her sıklıkta, sürekli bir arada olduğumuzda tekrarlanıyorsa burada evet şüphe edebilirsin. Yani bu senin için şüpheli bir davranış olabilir. Ama sadece telefonunu sürekli ekranını çeviriyor diye de o kişiyi aldatıyor varsaymamız doğru değil. Ama tabii ki karşı tarafa ne dedik? Güven vermek çok önemli. Eğer ki partnerim bu durumdan rahatsızlık duyuyorsa, benim telefonumun ekranının kapalı olması benim partnerimi Şüphede bırakıp onu huzursuz ediyorsa ben bu konu hakkında sorumluluk almalıyım. Ona açıklamada bulunabilirim. Yani benim bugün şu an bu davranışı yapmamın temel sebebi seni can kulağıyla dinlemek, beni herhangi birinin rahatsız etmesini istemediğim için bunu yapıyorum demek, açık iletişim kurmak orada partnerimi de güvende hissettirecektir. Dolayısıyla açık iletişim çok önemli. Ama sadece telefonun ekranını kapatıyor veya telefonunu sessize alıyor diye o kişiyi de aldatıyor varsaymamalıyız. Ona da haksızlık olur diye düşünüyorum.
Rahatsız etme moduna da alabilir canım. Yine mesajlar kimden geliyor görünür orada. İlla ters çevirmesinin bir manası yok bence.
Ya ona sürpriz yapıyorsa?
Ama tabii ki sıklığı önemli. Yani sürekli karşımdaki kişi bana sürpriz yapacak hali yok. Veya sorabilirim. Neden şu anda telefonunu ters çevirdin? Yani neden telefonun sürekli sessizde? Bunun geçerli bir açıklaması varsa eğer bu kişi direkt etiketlenmemeli diye düşünüyorum. Veya bu konu sizi rahatsız ediyorsa bunu yapmaması gerektiğini, görüşme anında veya konuşma sırasında da birlikte olduğumuz vakitte telefonun çalsa da benim için çok problem değil. Görüşebilirsin, konuşabilirsin, sıkıntı yok derseniz de orada o şüphe ortadan kalkmış olacak.
Peki aldatan kişi değişebilir mi? Bir daha yapan bir daha yapar diyoruz ya. Aldatan kişi gerçekten değişebilir mi?
Değişebilir. Bizim için aldatmanın dedik ya birçok sebebi var yani. Aldatma içerisinde aslında bazı görülmemiş ve duyulmamış duyguları da barındırır. Şunu da dememeliyiz aslında, yani bir kişi aldattı ve hep artık aldatır diye bir şey yok. Önemli olan o aldatma davranışını gerçekleştiren temel sebep neydi? Bu kişi neden bu davranışa yöneldi? Buradaki temel amacı neydi? Bunu fark etmek ve bu davranış açığa çıktığında kişinin nasıl davrandığı önemli. Yani bu yaptığı olumsuz davranıştan dolayı partnerini anlayabiliyor mu? Partnerinin duygusuna inebiliyor mu? Sorumluluk alıyor mu? İlişkisini ne yönde ilerletmek istiyor? Bu ilişkiyi kaybetmek istemiyor mu gerçekten? Partnerinin duygusuyla kalabiliyor mu? Ona empati geliştirebiliyor mu? Bunlar bizim için o kişinin tekrardan aldatmada bulunup bulunmayacağını şekillendiren diğer unsurlar.
Ben şu şekilde düşünüyorum. Eğer aldatan kişiyi affedersem ona bunu ikinci yapma fırsatını veriyormuş gibi hissediyorum. Ona bu konuda alan açıyormuş gibi hissediyorum. Yani doğru mu düşünüyorum bilmiyorum.
Ama zaten güven konusu öyle ya. Sadece güvendiğin biri sana ihanet edebilir. Sen birine güvenerek sana ihanet etme fırsatı vermiş oluyorsun zaten.
O zaman aldatan bir kişiyi affetmeyeceğiz mi tekrardan?
Bence aldatan kişi tekrardan aldatır. Çünkü aldatmayan kişiye göre iradesi daha zayıf olacaktır. Bir defa yapmış, deneyimlemiş, affedilmiş.
Burada sınırlar çok net konuşulmalı.
İkincisine karşı
Yani senin bu yaptığın davranış normalde benim kabul edebileceğim bir şey değil. Ama ilişkimize ve sana çok değer veriyorum ve bu herkesin bir şansı hak ettiğini düşünüyorum diyebilmek ve bu ilişkiyi tekrardan yapılandırmak, bu ilişkiye dair yeni bir sayfa açmak ve bu sınırları, bu ilişkinin detaylarını yeniden inşa etmek, buradaki aldatma davranışını gerçekleştiren kişiye de aslında ne yapması gerektiğini göstermek demektir. Ama tabii ki bir defa yaptı, iki defa yaptı, her defasında ben o kişiyi affediyorsam burada ne kazanıyor bu kişi? Ne yaparsam yapayım kabul edileceğim sanırım. Dolayısıyla o özgüveni de vermemek lazım.
Ama bir defa bir kişi aldattı diye sürekli aldatacak diye bir şey var mı? Bence yok. Önemli olan bu ilişkiyi yeniden yapılandırabilmek, sınırları yeniden düzenleyebilmek ve ilişkimiz hakkında gerçekten ortak bir paydada buluşup bir hedefe varmak bizim için önemli.
Bir psikolog olarak sen mesela birini görünce "Aa, bu kesin aldatır" diyebileceğin bir tip var mı?
Direkt birileri hakkında böyle ön yargılı düşünmem ama tanıdıkça eğer ki ilişkisinde takındığı tavırlar daha ben merkezci, daha ben kafama göre yaşarım bu ilişkiyi, işte beni kimse tutamaz gibi bir düşüncenin içindeyse o kişinin partnerini aldatma olasılığını düşünebilirim. Ama ilk etapta birileri hakkında böyle yorumlar yapmam.
Ya şu özelliklere sahip olan kişiler genelde aldatmaya meyilli kişilerdir dediğimiz kişiler bencil.
Çok genelleyici bir kavram, çok genelleyici. Yani birileri hakkında direkt bu şekilde konuşmak bence doğru değil.
Peki bu konuda danışanlarınızdan aldığınız en sık karşılaştığınız sorular neler? Yani genelde size aldatılan mı geliyor, aldatan mı geliyor?
Genelde nelerle karşılaşıyorum? Evet, aldatmış ama aldatmadan ötürü çok pişmanlık yaşayan ve tekrardan partnerinin güvenini kazanmak isteyen insanlar bizlere başvurabiliyorlar. Veya aldatılmış ve bu aldatılma durumundan çıkamayan, sürekli kendini suçlayan ve kendiyle bu aldatma davranışını ilişkilendiren, öz saygısını yitiren insanlar da bize başvurabiliyorlar. Dolayısıyla bu noktada bizim ele aldığımız şey sadece o kişinin yaşadığı duygu değil, aslında bu ilişkiyi bir ele alıyoruz ve birlikte yorumluyoruz. Hedeflerimizi ortaya koyuyoruz ve eğer ki iki taraf da bu durumdan dolayı bir sıkıntının içerisindeyse ve çözüme ulaşmak istiyorsa o noktada başarılı olunuyor. Fakat bir taraf çözüm odaklı, diğer taraf bunu kesinlikle istemiyorsa o noktada da çok çözüme ulaşamıyoruz. <laughs>
Aldatmak üzerine daha çok uzun uzun da konuşabiliriz ama bugünlük bu kadar yeter bence. Son olarak eklemek istediğin bir şey var mı?
Eğer ki bir partner ilişkisinde kendini değerli ve yeterli hissediyorsa, duygularını açıkça ve net bir şekilde ifade edebiliyorsa, partneriyle açık bir iletişim kurabiliyorsa o ilişkide aldatma çok söz konusu olmuyor. Evet, çatışmalar olabiliyor ama bu aldatma davranışına çok da gitmiyor. Önemli olan şu an var olan ilişkimde ne eksik ona bakmak ve onu telafi etmek. İlişkiyi onardıkça ve ihtiyaçlarını gözettikçe aldatma davranışı da aslında burada biraz daha ekarte ediliyor. Dolayısıyla çiftler birbirleriyle tartışsınlar ama mutlaka açık iletişimde kurarak bunu dile getirsinler. Sağlıklı ve açık iletişimin olduğu mutlu ilişkiler diliyorum. Bu tarz içerikler için beni takip etmeyi unutmayın ve kanalıma abone olun.